Yeterli çoğunluğumuz vardır. Bugünkü meclis toplantısını açıyorum. Değerli arkadaşlarımız, birinci madde gereğince meclisin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bugün biraz evvel çok önemli bir açılış yaptık. Bildiğiniz gibi Konak İş Eğitim Merkezi, Toros'taki sosyal tesislerimizin altında Gerek katılımcılar ve gerekse bakanlık katkılarıyla çok güzel bir merkez açıldı. Burada özellikle büyük iş yerlerinin, fabrikalarının ihtiyacı olan ara eleman yetiştirilmesi konusunda çok ciddi çalışmalar var. Bugün gezdik, gezen arkadaşlar aramızda var. Şahsen çok beğendim. Arkadaşlarımızın da bütün beğendi. Bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Sanırım önümüzdeki toplantıda başkanımız bu konuda daha geniş görsel bir açıklama yapacaktır. Yine bugün acı bir hatıra olarak içimizde kalan bir terör saldırısı neticesinde Fethi Sekin ve Musa Can adlı bir belediye adliye çalışanımız hayatını kaybetmiştir. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Bunların şehadeti elbette bizim yüreklerimizde kazındı ve onları rahmetle tekrar burada yad etmek istiyoruz. Yine bir duyuru yapmak istiyorum bu arada. Meclis üyemiz Sayın Hıdır Alptekin arkadaşımızın 28 Ocak 2024 günü Buca Palmiye Garden Düğün Salonu'nda bir nikah ve düğün töreni vardır. Davetiyeleri arkadaşımız tam hazırlayamamış. Oğlunuz mu? Söyleyene değil söyletene bak. Oğlumuzun diyelim, evet. Davetiyeler daha tam hazırlanmamış ama WhatsApp'tan gönderilecek. Hıdır arkadaşımız hepinizi davet ediyor. Bu görevi benden rica etti. Ben de sizlere duyurmuş oluyorum. Bu girişten sonra <clears throat> yine bildiğiniz gibi geçen toplantıda da saygı duruşunda da bulundum. Mustafa Cinkılıç isimli arkadaşımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olması nedeniyle yedekten bir arkadaşımız gelmiş bulunuyor. Sayın Yılmaz Sunan arkadaşımız 2004-2009 yılları arasında da Konak Belediye Meclis Üyeliği yapmış ve bugün itibariyle de lütfen aramıza katılmıştır. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Gündemimizin birinci maddesine göre 16 Taksim 24 maddeyi okutuyorum. Buyurun.
16 Taksim 24. Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye meclis üyeliğine getirilen Mustafa Cinkılıç 31.12.2023 tarihinde vefat ettiğinden belediye meclis çalışma yönetmeliğinin 21. maddesine göre kalan süreyi tamamlamak üzere görev yaptığı Turizm, Çocuk Hakları Komisyonlarına bir üyenin seçilmesi hakkında Yazı İşleri Müdürlüğü.
Değerli arkadaşlar, <clears throat> bunun için bir seçim yapmak zorundayız Turizm ve Çocuk Hakları Komisyonlarına. Sayın Börühan, bir öneriniz var mı?
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli yöneticilerimiz, çalışanlarımız, basınımızın emekçileri ve İzmirliler ve değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanım, Sayın Mustafa Cinkılıç ağabeyimizin 31.12.2023 tarihinde vefatıyla boşalan meclis üyeliğine yine çok yakından tanıdığımız arkadaşımız, dostumuz Sayın Yılmaz Sunan gelmiştir. Bu iki komisyona, yani Turizm ve Çocuk Hakları Komisyonlarına Yılmaz Sunan arkadaşımızın seçilmesini uygun bulduğumuzu grup adına söylemek isterim.
Teşekkür ederim. Sayın Özen, Sayın Peynirci, Sayın Bostancıoğlu. Evet, değerli arkadaşlar, Yılmaz Unan arkadaşımızın Turizm ve Çocuk Hakları Komisyonlarında görev almasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu arada elime geçen bir dilekçeyi okumak durumundayım. Konak Belediyesi Meclis Başkanlığı'na İzmir Konak İlçe Kurucusu olarak yola çıktım. İYİ Parti'de kuruluşundan bu yana birçok görevde bulundum. Üç kuşak İzmirli bir kadın olarak İzmir'in kalbi olan Konak'ta meclis üyesi görevimi yaklaşık 5 yıldır özellikle alanım olan madde bağımlılığıyla mücadele konusunda önemli çalışmalara imza atarak sürdürdüm. Amacım her zaman doğduğum, büyüdüğüm ve yaşamımı sürdürdüğüm İzmir'e ve İzmirli hemşerilerime en iyi hizmeti ve desteği sağlayabilmektir. Gördüğüm lüzum üzerine bugün itibariyle İYİ Parti'den istifa ettiğimi meclis heyetine bildirir, bağımsız meclis üyesi olarak devam edeceğimi hususunu arz ederim. Saygılarımla Doktor Burcu Bostancıoğlu. Kararınız hayırlı olsun. Bilgilerinize sunuyorum arkadaşlar. Evet, <clears throat> gündemimizin ikinci maddesine geçiyoruz. Buyurun.
17 Taksim 24. Mülkiyetinin tamamı belediyemize ait Ahmet Ağa Mahallesi 221 ada 70 parsel 8,79 metrekare yüzölçümlü taşınmaz ile mülkiyeti Abdülbari Yıldız adına kayıtlı Ahmet Ağa Mahallesi 221 ada 58 parsel 16 metrekare yüzölçümlü taşınmazın bedel yönünden değerlendirmelerinin yapılarak tekası hakkında Emlak ve İstimlak Müdürlüğü.
Evet Sayın Börühan, bu konuda öneriniz?
Başkanım, hukuk, kentsel dönüşüm, plan, bütçe ve imar komisyonlarında görüşülmesi uygundur.
Sayın Özen, Sayın Peynirci, Değerli arkadaşlar, bu konunun hukuk, kentsel dönüşüm, bütçe ve imar komisyonlarında görüşülmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddeye geçiyoruz.
18 Taksim 24. İzmir ili Karabağlar ilçesi Şehitler Mahallesi 1406 ada bir parsel 1.936,44 metrekare yüz ölçümü ile kayıtlı taşınmazın belediyemize ait 2.77 metrekarelik kısmının Karabağlar Belediyesi'ne devri hakkında Emlak ve İstimlak Müdürlüğü.
Evet Sayın Börren, bu konuda öneriniz?
Hukuk ve Plan Bütçe Komisyonlarında görüşülmesi uygundur başkanım.
Sayın Özen, Sayın Peynirci. Değerli arkadaşlar, bu önergenin hukuk ve plan bütçe komisyonlarında görüşülmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu suretle başkanlıktan gelen önergeleri bitirmiş oluyoruz. 3 komisyondan gelen raporlar. Buyurun, birinci madde.
189 Taksim 23. Balkan ülkelerindeki kardeş şehirlerimizle birlikte spor alanında çalışmalar yapılmasının oy birliğiyle uygun bulunduğuna ilişkin Spor ve Eğitim Avrupa Birliği Komisyonu raporu.
Rapor üzerinde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddeye geçiyoruz.
Belediyemiz 190/23. Belediyemizce ekoturizmin geliştirilmesine yönelik çalışmalar yapılmasının oy birliği ile uygun bulunduğuna ilişkin Turizm Esnaf Çevre Komisyonu raporu.
Rapor üzerinde söz almak isteyen arkadaşlarımız var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddeye geçiyoruz.
192 Taksim 23. İlçemizde enerji tasarrufu ile ilgili farkındalık çalışmaları yapılmasının oy birliğiyle uygun bulunduğuna ilişkin Çevre, Spor ve Eğitim Komisyonu raporu.
Rapor üzerinde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddeye geçiyoruz.
Şey yok, 19/23. 7-14 Ocak Beyaz Baston Körler Haftası kapsamında oy birliği ile uygun bulunduğuna ilişkin Engelsiz Yaşam, İnsan Hakları ve Emek Kent Konseyi Komisyonu raporu.
Rapor üzerinde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre raporu geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddeye geçiyoruz.
197 Taksim 23. İlaçların bilinçli kullanımına yönelik çalışmalar yapılmasının oy birliğiyle uygun bulunduğuna ilişkin Sağlık, Madde Bağımlılığı ve Mücadele Komisyonu raporu.
Rapor üzerinde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre raporu geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı madde son.
8 Taksim 24. Özel Kalem Müdürlüğü'nün görev, yetki ve çalışma yönetmeliğinde değişiklik yapılmasının oy birliğiyle uygun bulunduğuna ilişkin Hukuk Komisyonu raporu.
Rapor üzerinde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Dördüncü maddeye geçiyoruz. Dilek ve önerilerde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun Sayın Börühan.
Sayın Başkanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi bundan 7 yıl önce PKK'lı teröristler tarafından katledilen ve şehadetlerinin üzerinden tam 7 yıl geçen polis memurumuz Fethi Sekin ve adliye çalışanımız Musa Can'ın bir kez daha rahmetle anıyorum. Tekrar başımız sağ olsun diyorum. Kabirleri nur pak olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Özen.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben de sizin dileklerinize tabii katılıyorum burada. 2017 yılında adliye önünde şehit edilen Fethi Sekin ve Musa Can'ı ben de rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun Birol Öz kardeşler.
Değerli başkanım, değerli Hazirun, İzmir'imizin duayen sanayici ve iş adamlarından Karşıyaka Eski Belediye Başkanı ve Türkiye Bosna Hersek Fahri Başkonsolosu merhum Ahmet Kemal Baysak bundan 3 sene önce 7 Ocak 2021 tarihinde kaybettik. Ahmet Kemal Baysak 1992 ile 1995 yılları arasında yaşanan Bosna Savaşı sırasında oradaki Boşnakların Sırplar tarafından insanlık dışı muamelesinin dünyaya duyurulması konusunda etkin bir rol aldı. Daha sonra savaş sonrasında da Türkiye ile Bosna Hersek arasındaki ilişkilerin de ilerlemesi ve daha da iyi konuma gelmesi, iyi duruma gelmesi için de çok, çok mücadele etti. Ahmet Kemal Baysak rahmet ve özlemle anıyorum. Ruhu şad olsun. Yine Balkan dünyasında Balkan Türklüğüne büyük hizmetleri bulunan Batı Trakya'nın siyasi simgelerinden, siyasi önderlerinden Doktor Sadık Ahmet'in de 76. doğum günü yine 7 Ocak tarihi. Doktor Sadık Ahmet Batı Trakya'da bulunan soydaşlarımızın Lozan Barış Antlaşması'ndan kaynaklanan haklarının dünya siyaset arenasında daha çok seslerinin duyurulması ve Batı Trakya'da soydaşlarımızın uğramış olduğu haksızlıkların dünyaya duyurulması konusunda siyasi alanda çalışmalar yapmış, Demokrasi, Eşitlik ve Barış Partisi'ni kurmuş. Bu yönde de siyasi çalışmalar yapmış. Yunanistan'da Türk milletvekili olarak hizmet etmiş. Ben Doktor Sadık Ahmet'i de rahmet ve özlemle anıyorum. Ruhu şad olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii Fethi Sekin ve Musa Can'ın öldürüldüğü, özür dilerim, katledildiği gün de ben de adliyedeydim. Yani bir 10 dakika önce çıkmıştım. Ve onların bulunduğu, özellikle Fethi Sekin'in bulunduğu kulübenin önünden geçmiştim. Eğer bir 10 dakika önce ben de orada geçseydim belki o olaydan bir zarar görebilirdim. O günü hatırladıkça gerçekten benim de tüylerim diken diken oluyor. Ruhları şad olsun. Evet, başka söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre toplantıya katılamayan üyelerin mazeretlerinin görüşülmesi hususuna geçiyorum. Asker Güneş, Aslı Kaya, Doğan Kılıç, Emrah Erol ve Hakan Yıldız arkadaşlarımızın mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclis toplantı gün ve saatinin tespiti 1 Şubat 2024 Perşembe saat 17 olarak belirlenmiştir. Oylarınıza sunuyorum.
5 Şubat değil mi?
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantıya katıldığınız için teşekkür ederim.
5 Şubat dedi.
Toplantıyı kapatıyorum.